Bugün fareden kaçıyorum. Evet tamam. Ben birinci bölüme gideceğim.
Hop kardeş, abone oldun mu? Like attın mı? Attın mı? O zaman geç izle ya.
Lan açsana kapıyı tamam. Buraya da girebilirim ama girmiyorum. Neden demeyi. Aha geliyor alçak. Ama yemez yerden kaçar. Çok kolay bir oyun bu. Yani altına yapacağını düşünmüyorum. Şu bu mega baslı efektler hariç. Ben yeşil anahtarı aldım mı? Allah şunu al işte. Evet arkadaşlar, bir ikinci peynirimizi bulduk hemen. Bir boss geldi. Öyle bir ses geldi ki yani anlatamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kırmızı anahtar. Kırmızı anahtarı almıyor mu? Ne istiyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızı anahtarı bloklu kolamızı aldık değil mi? Tamam. Bloklu kola önemli, bak ver hemen sana. Ve şimdi buraya giriyorum. Gir şuraya. Gir. Girmiyor. O işte girmiyor. Aha girdi. Şimdi bu Şimdi burada mükemmel, mükemmel parkur yeteneklerimi konuşturacağım. Gördüğünüz gibi mükemmel parkur konusunda uzmanım. Ve bir de vurdum. Ve ha, aşağı inmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunu da aldım. Şu an çok çok, çok mutluyum. Hmm. Amacım oynuyor musun? Hile ve dostlarım ki öldü fare. Ezik yedim, çiğnedim. Aa, tam boşuna konuşmuyorsun. Kok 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 kok. Kok kok. Al şunu. Yuppi. Aç şurayı. Kok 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 kok. Kok kok. Arkadaşlar durduk yere yeşil anahtarım kırdı, bir baksana. Kırmızı var, blok var, bu var. Kı- yeşil yok. Ne anladım ben bu işten aga. Ne kapatayım. Koy bunu. Al şunu, al al al. Oh yeah. Hoppala.
Ne oluyor ya? O sesler ne? Pis. Pis mi? Kitos mitos. Aha. Bir iş bir iş mi? Bu adam polis değil bu da. Hmm, bunu getiriyorsun? Görüyor musunuz? Bana getirdi fareyi. Hey, koskoca hacker fareyle uğraşamayıp bana getiriyor. Böyle bir rezil hacker yok ya. Hacker mıdır nedir? Huhaha huhaha açılıyor. Tamam. Kaç peynir? Kaç göster? Beş mi? Altı olacak, yedi olacak. Yedi olacak. İki tane. Tamam. Açıldı. Nereden gidiyoruz? Oradan değil. Dolan, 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 dolan. Dalin, dalin. Dalin. Aha, buldum. Al şunu. Altı oldu. Altı bana yetmez, ben açayım. Artık köpek gibi peynir arıyorum şu an. Bir tane daha peynir oldu burada. Seni kocaman yaparım. Çok tatlı fare. Dünyanın en yapılamamış faresi. Dünyanın en konuşamamış kişisi. Hitbox'a bak o. Hitbox'ın içi. Nazar değdi arkadaşlar. Nazar değdi, nazar, nazar. Nazar değdirdik fare. Şimdi bana nazar değmedi de ne oldu daha demin? Hitbox'ı değdirdik. Hmm. Yok, yakala yakala yakala. Kocaman ne yapacağım sana? Lan bu oh, hitbox'ı yok. Çal. Fareler çaldı. Mallar maldı. Oh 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 oh. Al şunu al şunu al şunu al şunu al şunu al şunu al şunu. Oh. Kalpten gidiyorum az kalsın. Allah kahretsin, bu ne biçim bir fare. Bu kalan son kişinin. Aha, açıl açıl. Açıl.
Bu sonlu. Oyunu tamamladım. He, ne olmuş oyunu tamamladım. Bir kaçayım, bıraktı beni. Bıraksana beni. Görüyor şöyle görüyorsun. Ne oluyor lan? Yani gidelim hemen. Reis çıkarınca reis anladı. Sen kimsin? Hayır, Muhammed. Sessiz olup bağlantımı kesildi. Hareket edemiyorum. Tutmuş. Bunu sorulmuş. Normalde burada oyundan atıyordu ama atmadı. Çok garip. İnternetinin gücü karşısında yok oldu tabii ki. İşte bu kadar iyi internet var. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir bak sayesinde yine ana oynadım oynadım görmediğiniz. Hadi görüşmek üzere.